Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Güzel oyuncu Elçin Sangu tatilden görüntülerini paylaştı. Ben de bu görüntüleri hayranları için videomda düzenledim. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde kanalımız günden güne büyümeye devam ediyor. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.